Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Kadının kariyeri ve PKK'nın çocukları. Tayyip Erdoğan, AKP'ye katılan Mehmet Ali Çelebi'nin bir çocuğu olduğunu ve eşinin doktora yaptığını öğrenince, olmaz ya bu işin kariyeri çocuk doğurmak dedi. Ergenekon kumpasında 3,5 yıl hapis yatan, CHP'den İzmir Milletvekili seçilen, Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi'ne geçen Mehmet Ali Çelebi'nin son olarak AKP'ye katılma kararı vermesi kendi bileceği iştir. Yalnız bu kadar hızlı parti değiştirmek kişisel kariyer açısından olumlu bir durum değildir. AKP grup toplantısında Genel Başkan Tayyip Erdoğan tarafından parti rozeti takılan Mehmet Ali Çelebi'nin yanında eşi Kezban Meray Çelebi de bulunuyordu. Erdoğan'la Çelebi ve eşi arasında şu diyalog yaşandı. Erdoğan, senin çocuklar kaç tane? Çelebi bir tane. Doktora, kariyer. Çelebi eşinin doktora kariyer yaptığını bu şekilde ifade etmiş oluyor. Erdoğan, olmaz ya bu işin kariyeri çocuk doğurmak. Çelebi doktorayı bitirdi şimdi efendim. Erdoğan, sayıları arttırmak lazım. Yaş kaç? Kezban Meray Çelebi 40 oldu. Erdoğan, Allah'tan isteyelim. Çocuk çok önemli. Bak PKK'nın 5 tane, 10 tane, 15 tane oluyor. Kezban Hanım, biz zaten eşim cezaevindeyken evlendik. Sonra da ancak bir çocuk yapabildik diyemedim. PKK bir terör örgütü olarak küçük yaşta kızları bile kandırarak militan haline getiriyor ama kurulduğu günden itibaren mensupları arasında evlilik yasağı uyguladı. Birbirine aşık olan örgüt mensupları ihanetle suçlanıyor. Mahkeme kurularak yargılanıyor ve infaz ediliyordu. PKK'nın bu yasağı kaldırdığına dair 2014 yılında bir haber çıktı ama bu tarihten sonra PKK militanlarının kurduğu iddia edilen ailelerin 5, 10 hatta 15 çocuk sahibi olduğuna dair hiçbir veri yok. Nitekim Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Twitter'dan paylaştığı mesajda bu ülkenin çocuklarını Kandil'de doğmadığına göre kastınız apaçık ortada Sayın Erdoğan dedi. Erdoğan'ın kadının kariyeri konusundaki sözleri Mehmet Müezzinoğlu'nun Sağlık Bakanı olarak 2015 yılının ilk bebeği Meryem Azra'yı ziyareti sırasında annelerin annelik kariyerinin dışında bir başka kariyeri merkez almamaları gerekir sözlerini de akla getirdi. Tabii Bülent Arınç'ın kadınsa o da iffetli olacak, mahrem namahrem bilecek, herkesin içerisinde kahkaha atmayacak ve Ömer Tuğrul İnançer'in hamileliği davul çalarak ilan etmek bizim terbiyemize aykırıdır. Böyle karınla sokakta gezilmez sözleri de unutulmuş değil. Erdoğan kadının kariyeri olarak çocuk doğurmayı gösteriyor. Tabii Kezban Meray Çelebi 40 yaşında olduğunu söyleyince de kadınların doğurganlığı 40 yaşında sona erdiği için Allah'tan isteyelim diye ısrar ediyor.
İslam açısından bu anlayış doğru değil. Hazreti Hatice zengin bir iş kadınıydı. Kervanının yönetimini Hazreti Muhammed'e vermişti. Hazreti Ayşe de siyasetin, hatta savaşın içindeydi. Cemel vakasında da Hazreti Ali'ye karşı savaşan ordunun başındaydı. 29 Ekim Kadınları Derneği Genel Başkanı Avukat Şenal Sarıhan konuyla ilgili açıklamasında, Cumhurbaşkanı'nın böylece İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirken gerekçe gösterdiği aileyi güçlendirmek savından ne anladığı ortaya çıkıyor. Kadını eve hapsederek toplumsal yaşamın dışına atmak, ev hapsine mahkum etmek. Bu zihniyet kadınların hak mücadelesiyle çoktan aşılmıştır dedim. Tabii aşamayan kadınlar da çok. Bir de İstanbul Sözleşmesi'nde toplumsal cinsiyet diye bir kavram var ki bu da kadın ve erkeğin dışında bir cinsiyeti ifade ediyordu. Tabii sözleşmeyi hazırlayan ve onaylayan da AKP'nin tayin ettiği uzmanlardı. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.